Hop hemşerim, yatılmaz burada, yasak. Hop hemşerim, yatılmaz burada, yasak.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yasak ama.
Yasak ama da ne eline almışsın? Eline süpürge alan beni dürtüyor burada ya.
Ne yapalım? Ne yapalım, yasak.
Ne yapalım yasak? Senin bankı mı burası? Mahallenin bankı, geldim yattım içim geçmiş biraz.
Yasak.
Bir bakayım şuna. Ben seni dürtüyor muyum böyle? Böyle niçin dürtüyorsun beni? Allah'ım bank Allah. Mahallenin bankı. Geldim burada oturuyorum şurada. Dürt dürt dürt. Ne anladın bundan sürekli? Yasak da yasak. Ne yasak ya? Yatıyor şurada.
Mecnun.
Ya üf, kulağımda bu. Ne var? Alo. Kimsin?
Mecnun.
Kim? Leyla. Leyla. Leyla sen misin? Leyla iyi misin şu an? İyi misin?
İyiyim ben Mecnun, iyiyim, merak etme.
Ben de iyiyim sevgili düşmanım Mecnun, ben de iyiyim.
Bir saniye izin verir misin Arda? Aa!
Ya oğlum bir aradan çıksana. Kızla konuşuyorum, telefonla konuşurken girdi araya. Çık kes mandalı. Leyla, neredesin şu anda? Neredesin?
Mecnun biz bir odada tutuyorlar. Böyle bir... Nerede?
Bu kadar hasret gidermek yeter.
Ey Allah'ım. Ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim size. Hasta mısınız acaba? Gerçekten bir kafanız mı güzel sizin? Söylediğiniz her şeyi yaptım. Neyi yapmadım Allah aşkına? Niye bırakmıyorsunuz kızı? Siz neyin peşindesiniz ki böyle?
Sen bu kızı tek parça olarak görmek istemiyorsun galiba ha?
İstiyorum.
Sen şimdi sus da dinle bakayım. Elmaslar hala sende değil mi?
Ha ben de. Ne yapacağız? Nereye gideceğim onlara? Şu an mekandayım, evet geldik. Nedir? Nasıl yapalım? Gerginim de biraz.
Bak karşı masada bir kız oturuyor. Gördün mü?
He. Mavili.
Git ona ilanı aşk et.
Ne yapayım?
Şey yapsın ya, gidip öpsün kızı böyle dudağından ama öpsün.
Ha evet. Bir de şey yap. Tabanca yanında değil mi? Ha çıkar onu. Resmine bir kurşun sıktım. Gelmezsen gelme diye türkü söyle. <laughs>
Siz manyak mısınız ya? Kafayı mı yediniz acaba? İlkokul şakaları böyle.
Evet haklısın. Biraz ciddi olalım değil mi?
Biraz olayın ciddiyetine bir varın.
Ya bunun ne işi var burada? Götürsenize şu adamı. Götür.
Ya ama bak taşırken çok sallıyorsun sandalyeyi, midem bulanıyor ya. Hem yükseklik korkum var benim, bak korkuyorum, öleceğim diye korkuyorum.
Şimdi gelelim meselemize. Oraya 15 numaralı bir adam gelecek. Ona elmasları ver, o da sana çantayı versin.
Nasıl anlamadım ya 15 numaralı adam. Yani kapıdan girecek 15. kişiye mi ben şey yapacağım, konuşacağım? Belki gelmedi o kadar adam. Ne bileyim ben, vaktim var. Niye çalıyorsunuz beni, o kadar vaktim var. Yuh, ne kadar düz mantıklı insanmışsınız siz de. Tamam gördüm. Hocam merhabalar. Hoş geldiniz.
Nasıl yapalım? Kesenin içinden mi çıkarıp versem acaba? Kese bende kalabilir mi? Hani belki içine bir şeyler koyarsam.
Kesme şu keseyi ver hemen, hemen.
Tamam okey veriyorum.
Güzel, güzel. Adam hala karşında değil mi?
Evet şu an karşımda bana bakıyor boş boş.
Çaksana onun suratına bir tane.
Ne yapayım?
Ağzından öpsün, ağzından.
Ya harbi siz kafayı mı yediniz ya? Yemin ediyorum Allah bir belanızı mı verse sizin orada?
Bana mı dedin?
Yok hocam estağfurullah, seninle bir alakası yok ya. Ben öyle şey yapıyorum böyle... <clears throat> Çantayı nasıl yapalım? Çantayı nereye götürüyor çantayı?
Depoya götürüyorsun. 16 numaralı depoya.
Allah'ım ya. Günler.
Çantada ne olduğunu sormayacak mısın?
Vallahi şu anda çantada ne olduğundan çok içeride ne olduğunu merak ediyorum.
E o zaman hadi gir de dindir merakını.
Gireyim değil mi? Gireyim ya. Evet be abi ya, vur gitsin ya. Girmeyeceğim de ne yapacağım anasını satayım. Kaybedeceğimiz ne kaldı ki zaten cesaretimizden başka?
Doğru söylüyorsun. Kuşun kafese girme vakti gelmişti artık.
Üf, deme şunu, deme kuşmuş deme bana. Ne güzel toplamışım cesaretimi. Kuşmuş diyor bana, kafes falan. Sensin kafes ya. Allah'ım nereye giriyorum acaba? Kimse yok mu ya? Selamünaleyküm. Oo! Eyvallah da tam olarak amacın nedir senin ya? O ne o? Nedir? Baba baba hareketlere bak. Bak bak. Bak. Ne o? Gelme, gelme. Gelme, gelme demek istiyorsun. Hayır, niçin yani? Konuşalım insan gibi. Konuşmayalım mı? E peki tamam. Bende de var bir olaylar biliyor musun? Vallahi mı? E var bende de böyle bir şey. Nasıl yapalım?
Tamam abi.
Ne tamam? Ne oldu da tamam? E ne oldu? Demin hareket ediyordun. Allah'ım. Allah. Öf. Öf neydim ben ya? Of suratıma kürek yedim ben ya. Of, küreği gördüm suratıma gelirken gördüm ya. Ay. Acaba kürek yemek oruç bozuyor muydu acaba? Çok niyetli değildim ama. Hadi. Orucum da bozuldu. Su mu içsem acaba ya? Öf bu ne sıcakmış burası.
Hacı çok sıcak burası ya. Ay. Ya bir şey soracağım. Yani bir anlamadan dinlemeden neden böyle dövdürüyorsun hemen beni? Bir oturalım insan gibi konuşalım karşılıklı. Ne o karşıma zıp zıp zıplıyorsun? Nedir ki yani bu? Niye vurdun karnıma? O kadar ağrıyor ki şu anda. O kadar ağrıyor ki ve burada bağırsaklar var. İnsanın iç organlarına vurulur mu? Allah'ım ya. Bak kör düğüm olabilir o. Kör düğüm olabilir.
Ne yapıyorsun sen? Şu yaptığın senin hiç yakışıyor mu? Ufacık çocuğu dövüyorsun burada. Hayır neyi paylaşamıyoruz yani? Ne yaptı o çocuk da o çocuğa vurdun burada? Hiç yakışıyor mu sana o çocuğa vurmak? Yemin ediyorum senin ağzını burnunu paramparça ederim ha. Ne biliyor musun sen?
Niye hep böyle oluyor?
Nasıl oldu?
Nasıl işte hep? Yani neden hep rüyalarda buluşuyoruz? Ben senin elini hiç tutamayacak mıyım? Yüzüne dokunamayacak mıyım hiç ben senin? Ne bileyim böyle saçlarını hiç koklayamayacak mıyım? Niye hep böyle?
Biraz daha dayan. Az kaldı, yine her şey eskisi gibi olacak.
Eskisi gibi mi olacak? Yandık o zaman. Onu mu bekliyorum ben? Eskisi gibi. E şu an ona bile razıyım da.
Beni kurtarmaya geleceksin değil mi?
Nasıl geleceğim? Ben şu an ne haldeyim biliyor musun? Bir kamyon sopa yedim yemin ediyorum. Nerede yattığımı bile bilmiyorum. Şuursuz bir şekilde bir yerlerde düştüm ama böyle dişlerim mişlerim hep alnımda böyle. O kadar korkunç durumdayım ki. Ağzım kaydı ya.
Kendine olan güvenini kaybetme. Ben senin hep yanındayım. Beni yanında hisset. Hadi şimdi kalk ve dans et şampiyon.
Ne yapayım?
Dans et.
Dans mı edeyim?
Muhammed Ali sokaktaki insanlar için dans etti. Sen ikimiz için dans et.
Ya beni dövdüler diyorum aşağıda. Gidip nasıl ne haldeyim onu bilmiyorum. Tepemde bir sürü adam var. Kalkıp dans mı edeyim?
Kelebek gibi uç. Arı gibi.
Vallahi ama.
Biliyor musun?
Yani biliyorum da ne bileyim ben şu an bir çok çok fena haldeyim ya yerde. Hani kalkayım ve hani gaza mı geleyim bu şekilde? Gaza gelebilir miyim acaba? Gelirim. Bir öpsem mi bir kere? Öpsem gelirim çünkü de gaza. Hani bir öpeyim ya, kimse yok hazır burada. Rüyadayız, benim rüyam yani. Şahsıma ait bir rüyadayız yani. Bir öpebilirim de. Öpmeyeyim mi? Gaza da geldim ha.
Allah'ım tek beyaz gömleğimdi. Onu da... İsmail abi, Allah aşkına bu nasıl, neydi bu?
Bağcılar kombo.
Allah!
Ha. Bu ne Allah aşkına? Bu neydi şimdi?
Etiler kombu.
Etiler kombo mu?
Ha?
Kaç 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 kaç. Şşş, Mecnun nasıl dersini verdik ama adamım gördün mü? Yemin ediyorum dua etsin ben insancıl bir tarafı olan bir insanım. Yoksa dağının ağzını burnunu kırardım ama.
İsmail abi bir şey soracağım. Sen bağırıyor musun yoksa normal mi konuşuyorsun?
Ya biraz bağırıyorum. Yani genelde tonum yüksek.
Acaba bağırmasam mı? Bağırmadan mı konuşsam? Çünkü şu anda nasıl biliyor musun? Ya beynimi hissedebiliyorum. Yani organ olarak beynimi kafamın içinde hissedebiliyorum. Yani şöyle yaptım, çeperlerine çarptı o kafamın içinde beyin. Çok kötü durumda, çok. Öyle nasıl da dövdüler beni ya?
Bir şey diyeceğim. Hastaneye mi gitsek acaba hacı?
Yok yok hiç gerek yok ya. Hastane doktora falan gerekmez. Ben gideyim bir üstümü değiştirmeyeyim ya. Baksana ne biçim hallerdeyim. Gömleğim gömleğim gitti ya.
Ben seni burada bekleyeyim mi?
Sen bekle ben gideyim de bir şey yapayım. Üstümü değiştireyim bir duş alayım geleyim. Bir de nasıl olmuş ya? Yara bir çok mu kötü? Yakışmış mı sanki böyle?
Güzel olmuş yani.
Sert bir hava
Bir hava katmış sana, bir değişik olmuş.
Fena olmamış gibi.
Buz koy arana, buz. Ne yapayım ben sizi gitti. Paşalı! Paşalı! Ulan sizi paşalı seni.